Merhabalar. Bu dersimizde R sesiyle ilgili birleştirmeler yapacağız. Siz de benimle birlikte tekrar etmeye özen gösterin. A, R, ar, ar, ar. E, R, er, er, er. I, R, ir, ir, ir. O, R, or, or, or. U, R, ur, ur, ur. R, A, ra, ra, ra. R, E, R, R, R. R, I, ri, ri, ri. R, O, ro, ro, ro. R, U, ru, ru, ru. Ar, er, ir, or, ur. Ra, re, ri, ro, ru. Li, ra, li, ra, li, ra, lira, lira, lira. Ka, ra, ka, ra, ka, ra. Kara, kara, kara. Ka, re, ka, re, ka, re. Kare, kare, kare. T, R, T, R, T, R. Tere, tere, tere. Ra, k, rak, ra, k. Rak, rak, rak. Rak hecesini öğrendim. Onu burada bir kelimenin içerisinde kullanacağım. Ta, rak, ta, rak, ta, rak. Tarak, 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 tarak. Na, r, na, r, na, r. Nar, nar, nar.
Ri, k, ri, k, ri, k, rik, rik, rik. Rik hecesini burada kullanıyoruz. Başına E geldi. E, rik, E, rik, E, rik, erik, erik, erik. Ra, na, ra, na, ra, na, rana, rana, rana. Ki, r, ki, r, ki, r, kir, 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 kir. Ka, r, ka, r, ka, r, kar, kar, kar. Nu, r, nu, r, nu, r, nu, r. Nur, nur, nur. Nur hecesini burada kullanıyorum. Yeni bir isim oluşturuyorum. O, nur, o, nur, o, nur, onur, onur, onur. Nu, ri, nu, ri, nu, ri, nuri, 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 nuri. Er, kan, er, kan, er, kan, erkan, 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 erkan. Er, tan, er, tan, er, tan, ertan, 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 ertan. Ta, ner, ta, ner, ta, ner, taner, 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 taner. Ro, ket, ro, ket, ro, ket, ro, ket, roket, roket, roket.
Ra, n, ra, n, ra, n. Run, run, run. Run hecesini burada kullanıyoruz. Başına ek hecesini getiriyorum. Bakalım ne oldu? Ek, run, ek, run, ek, run, ekran, ekran, ekran. Kar, tal, kar, tal, kar, tal, kartal, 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 kartal. T, R, T, R, T, R. Ter, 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 ter. Ter hecesini burada kullanıyoruz. Terlik, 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 terlik. Kart, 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 kart. Tart, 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 tart. Renk, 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 renk. Ku, r, ku, r, ku, r. Kur, kur, kur. Kur hecesine bir de burada t sesini ekliyoruz. Böylece kurt kelimesini oluşturuyoruz. Kurt, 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 kurt. K dedikten hemen sonra ral hecesini söyleyeceğim. Kral, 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 kral.
T sesini söyledikten sonra hemen ren hecesini söyleyeceğim. Tren, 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 tren. Erken, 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 erken. Rekor, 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 rekor. Otur, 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 otur. O, kur, o, kur, o, kur, okur, okur, okur. O, lur, o, lur, o, lur, olur, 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 olur. Şimdi birlikte bir metin okuyacağız. Benimle birlikte tekrar edin. Tart, tart, tart. Er, kan, tart. Er, kan. E, rik, tart. Nur, e, rik, al. İ, ki, kilo, e, rik, al. Tart. Erkan, tart. Erkan, erik, tart. Nur, erik, al. 2 kilo erik al.
Diğer metnimize geçtik. Ra, na, rana, ra, na, o, kur, ra, na, er, ken, kal, kar, o, kur, o, kur, o, kur, an, lar, re, kor, o, nun, o, lur. Şimdi akıcı okuyalım. Rana, Rana, okur. Rana, erken kalkar. Okur, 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 anlar. Rekor, onun, olur. Dersimiz bitti çocuklar. İyi çalışmalar.